Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Namazla bilhassa vitir namazı ile ilgili bir sorumuz var. Esselamu aleyküm hocam. Ve aleykumusselam. Vitri üç rekat olarak kılarken üçünde de sesli okumak ve Fatiha'dan sonra sure okumak olur mu? Gece namazlarında akşam, yatsı, sabah namazlarının farzında ve yine gece namazlarından olan vitir namazında cehri okumak, yani açıktan okumak sünnettir ve biiznillah sesli kıraat daha faziletlidir. İster cemaatle ister tek başına ferdi kılınsın, hüküm aynıdır. Ancak ferdi kılarken hasta, uyuyan kimse, namaz kılan ya da Kur'an okuyan biri varsa onu rahatsız etmemek için sessiz kıraat yapılır. Vitir namazının üç rekatında da sesli okumak sünnettir. Zira bu hususta hem Ayşe annemizden hem de Huzeyfe'den radıyallahu anhum gelen rivayetlerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazlarını bazen sesli bazen sessiz kıldığı varid olmuştur. Fatiha'dan sonra ne okunacağına gelince vitrin ilk iki rekatında Fatiha'dan sonra başka sure veya ayetler okunabilir. Üçüncü rekatında ise kunut okumak biiznillah sünnettir.